Dünyanın gündeminin detaylarına bakacağız. Dünyanın gündeminin ilk sırasında ise Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la görüşmesi var. O görüşmede tabii ki gündem başlığı Rusya-Ukrayna savaşıydı. Donald Trump Ukrayna ile mineraller konusunda anlaşmaya varıldığını söyledi. Zelenski'nin önümüzdeki hafta içerisinde Amerika'ya geleceğini vurguladı. Diğer yandan Avrupa'nın Ukrayna'ya asker göndermesi konusunda ise neden olmasın dedi.
Uzun süre el sıkıştılar. Kameralara samimi pozlar verdiler.
He's a smart customer, I will tell you that.
Birbirlerini öven açıklamalar yaptılar.
And uh, President Macron,
Cumhurbaşkanı Macron benim için çok özel bir adam.
book,
Teşekkürler Sayın Başkan. Çok teşekkür ederim. Misafirperverliğiniz için teşekkür ediyorum.
A B D Başkanı Donald Trump, Beyaz Saray'da Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la bir araya geldi. Ana gündem maddesi Ukrayna Savaşı'ydı.
Bu savaşın özü öncelikle ateşkesin sağlanması ve ardından Ukraynalıların sürece dahil edilmesidir.
helping Ukraine,
Ukrayna'ya daha önce hiç kimsenin yardım etmediği kadar yardım ediyoruz ve şunu söyleyebilirim ki eğer ben başkan olmasaydım Ukrayna şu anda hala kimsenin barışı düşünemediği bir seviyede olacaktı.
Oval Ofis'teki bu anlardan sonra iki lider basın açıklaması için kürsüye geçti.
something that we haven't,
Bu savaş çok kanlı ve vahşi. Haftada binlerce insan ölüyor. Eğer kontrol altına alınmazsa üçüncü Dünya Savaşı'na dönüşebilir ve biz bunun olmasına izin vermeyeceğiz.
A B D Başkanı Trump ateşkese ve ateşkes sonrasında olacaklara da değindi.
permanent peace,
Mümkün olan en kısa sürede ateşkes sağlanmalı. Cumhurbaşkanı Macron'la yaptığım görüşme bu alanda atılmış başka bir önemli adımdı. Zira kendisi başından beri bu işin içindeydi ve bu işi bitirmeye çalışıyordu.
and trying to get it over with, and we're gonna get it done.
Putin savaşın sona ermesinin ardından Avrupa Barış Gücü'nün Ukrayna'da görev yapmasını kabul edecek. Fransa'da dahil olmak üzere birçok Avrupa ülkesi bu konuda bir rol üstlenebilir.
Trump, Ukrayna lideriyle görüşeceğini de söyledi.
That.
Başkan Zelenski ile görüşeceğim. Hatta bu hafta ya da gelecek hafta bir anlaşma imzalamak için gelebilir. Ukrayna ile değerli madenler anlaşmasını yapmamız gerekiyor. Bu konuda çok ilerleme kaydettiğimizi düşünüyorum. Bu anlaşma hem A B D hem de Ukrayna'nın yararına.